Sevgili izleyiciler merhaba. Zengin kadrosu ve ilgi çeken senaryosu ile dikkat çeken Kirli Sepeti dizi oyuncularının sevgililerini ve eşlerini sizlere özel olarak araştırdık. Ayça Bingöl iki bin bir yılında meslektaşı Ali Gökmen Altuğ ile dünya evine girmiş ve bu evlilikten ikiz kızları olmuştur. Serkay Tütüncü, karizmatik oyuncu yaklaşık iki sene İlayda Alişan ile sevgili olmuştur. Ceren Moray, Avlu dizisiyle yıldızı parlayan oyuncu, Fransız sevgilisi Nico Born ile iki bin on yedi yılında evlenmiştir. Cansu Tosun, güzel oyuncu iki bin on sekiz yılında kendisi gibi oyuncu Erkan Koçak Köstendil ile nikah masasına oturmuştur. Aydan Şener, usta oyuncu bin dokuz yüz seksen üç yılında Ayhan Akgün ile evlenmiş ama çift bin dokuz yüz doksan bir yılında karşılıklı anlaşarak boşanmıştır. Bestemsu Özdemir, başarılı oyuncu yaklaşık yedi senedir Serkan Mehmet Durdu ile aşk yaşamaktadır. Deniz Sarıtaş, yirmi üç yaşında olan oyuncunun sevgilisi de kendisi gibi sempatik birisidir. Billur Melis Koç, dizide Nergis karakterine hayat verecek olan oyuncu bugüne kadar herhangi bir evlilik yapmamıştır. Melisa Döngel, uzun süredir eski rol arkadaşı Yağız Can Konyalı ile aşk yaşamıştır. Halil İbrahim Ceyhan, yaklaşık iki sene Emanet dizisinden rol arkadaşı Sıla Türkoğlu ile sevgili olmuştur. Peki sizce hangi çift daha uyumlu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.